Efendim, Baysal T V mutfağından merhabalar. Bugün ne var menüde? Pırasa var, havuç var, limon var, salça var, pirinç var ve nane, tuz var. Bakalım pırasamız nasıl olacak efendim? Nasıl yapacağım? Nasıl e, olacak? Lezzetli mi olacak? Lezzet yani e, lezzetli olur muhtemelen efendim. Evet, az sonra göreceğiz. Havuçlarımızı efendim küçük böyle dilim e, ince şeklinde doğradım. Pırasayı kaç sudan doğradım ve kaç sudan geçirdim efendim. Evet, havuç doğrandı, pırasa yıkandı, o da doğrandı. Efendim e, tenceremiz yıkadık güzelce, suyunu e, çekti. Ondan sonra e, sıvı yağ ilave ettim efendim. Sıvı yağ biraz kız, e, kızdıktan sonra şu anda ince ince doğramış olduğum havuçu sıvı yağın içerisine ilave ettim efendim. Ve şöyle karıştıracağım. Evet, havuçları attım sıvı yağın içine. Şimdi efendim şuradan bir yemek kaşığı salçayı da ilave ediyorum. Yine bu şekilde karıştıracağım. Şöyle. Ve üstünü, kapağını kapatıyorum efendim. Salçayı attıktan sonra. Şu anda pirinci ilave ediyorum ki ne o da biraz böyle kavrulsun, şişsin efendim. Evet. Şöyle. Daha güzel oluyor. Evet, pirinci sonradan atanlar da var ama ben şu anda atıyorum. Pirinç kavrulduğu zaman şişkin hale gelecek efendim. Evet. Pirinci de attıktan sonra ne yapıyoruz? Yine kapağını örtüyoruz efendim. Güzelce yıkamış olduğum ve doğramış olduğum, kaç sudan geçirmiş olduğum pırasayı da şu şekilde getiriyorum. Tencereye ilave edeceğim ama inşallah ay bu şekilde olmayacak herhalde. Şöyle yapayım efendim. Şöyle. Evet, pırasayı ilave ediyorum. Şu şekilde.
Önce e, tabakla birden dökmek istedim ama yarısından fazlası da zaten ocağı da silmedim bugün. Ya artık yemekten sonra silerim. Evet efendim, pırasayı da ilave ettikten sonra şöyle bir karıştıralım. Pırasa kendi suyunu bıraktıktan sonra salçayla filan kavrulduktan sonra ondan sonra suyunu ilave edeceğim efendim. Evet, şimdi tekrar kapağını kapatalım. Efendim pırasamız e, suyunu bıraktı. Şimdi ne yapıyoruz? Çok sıcak değil de ılık su ilave ediyoruz. Evet, su ilave ettikten sonra efendim yine kapağını kapatıyoruz. Evet, pırasa yemeğimiz e, kaynıyor efendim. Şimdi içine e, nane, tuz ilave ediyoruz. Ve bu şekilde karıştırıyoruz efendim. Nane pırasaya yakışır, havuç pırasaya yakışır efendim. Ben öyle öğrendim Adana'da. Hiçbir yerden kopya almadan kendim nasıl videoları üretiyorum, yemekleri de kendim yapıyorum. Kapağını da kapatalım efendim. Ne güzel kaynıyor. Kaynamaya başlasın. Devam etsin. Bir yandan e, yemek, pırasa yemeğim e, kaynarken efendim kimler var burada? Tabii ki Bestami hoş geldin canım. Aruşka hoş geldin. Evet, bunları unutur mu anneleri? Hayır efendim, ne var? Refleks, yaş, e, yaş mama, e, az bir şey yine refleks kuru mama ve e, ödül kemiği dizdim efendim. Beşer tane lezzetli porsiyon oldu çocuklarıma. Ya değil mi Bestamiciğim? Kurban olsun anne sizlere. Ha. Şimdi e, efendim o sürekli orada e, şey yapar. Orada yer. Şimdi Bestami de buraya gelecek. Evet, veriyorum şimdi. Şu Bestami'nin. Gel çocuğum. Gel oğlum. Ha. Şimdi bunu da Aruşka hanımefendiye götürüyoruz efendim. Gel kızım. Gel. Aferin kızım. Ha, sen de orada ye. Efendim bunu zamanında aç bırakmışlar. Yani ben almadan önce de ondan dolayı bir de burada kediler geziyor arka tarafta. Ondan dolayı e, acaba mamamı mı alacaklar diyerekten o öyle o şekilde birazdan başlayacak yemeğe zaten. Bestami de başladı efendim, görüyorsunuz. Evet. Ne verdim çocuklarıma? Yaş mama refleks, ödül kemiği refleks ve kuru mama refleks. Karıştırdım, porsiyon halinde verdim efendim. Afiyetle yiyorlar. Hadi başla kızım sen de. Evet efendim.
Evet, Aruşka da burada yiyor efendim. Bestami de orada yiyor. Evet, Aruşka da burada yiyor efendim, görüyorsunuz. Bestami sıyırdı efendim, karnı doydu. Bu e, cins e, Pekinist ırkı olan e, köpekler e, çok acele yerler efendim. Evet. Aurora'dan da artarsa efendim ondan sonra onu da yiyecek. Aurora aheste aheste yiyor. Evet. Ve efendim pırasamız pişti. Şu an tenceredeki halini görüyorsunuz. Şu şekilde. Burada servis halinde efendim. Burada da limon. Tuzum kalmamıştı. Tuz aldım. Ve Ramazan pidesi. Allah izin verirse efendim ya yarın ya da yarın, muhtemelen yarın biraz kemikli et aldıktan sonra e, dün e, ısladım ben kuru fasulyeyi efendim. Isladım. İçine e, ıslarken bir küp şeker, kesme şekeri atın efendim. Daha güzel böyle suda ıslanıyor. Ondan sonra e, güzelce yumuşak bir şekilde oluyor efendim. Bu da kuru fasulye efendim. Yarınki menü. Evet. Bugün Baysal T V mutfağından bu kadar efendim.
Ne yapayım? Başlayayım mı ben?
Başla başla Gündür. Başla.
Okey. Şimdi bu sabahleyin uyandım ben. İşte e, kitap kitap aldım yeni. Kitabımı okuyorum. Şeyler yapıyorum. Dedim bir Instagram'a bakayım. Instagram'a girdim ve e,